Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu, bugün yeni bir seri başlattım. Serinin ismi Hashtag Eğer. Şimdi bunun anı şöyle anlatayım. Eğer nokta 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 video biter. Anlamayanlar için söyleyeyim. Mesela atıyorum. Hashtag eğer yazıyorsunuz. E, hashtag eğer birleşik şekilde. Ee, mesela mesela söylüyorum. Brawl, Brawl Stars'ta hasar yersen video biter. Mesela. Ee, si, ben bugünlük sadece bunu yapacağım. Bu söylediğimi. Brawl Stars'ta hasar yersen video biter. Ee, bugün bu videonun yorumlarına e, eğer hashtag ile hashtag birleşik olsun ama eğer yazısı. Ee, alta yazın ne istiyorsanız. Hangisini yapmamı istiyorsanız. Ee, en çok like alan yorumu notlarıma yazacağım ve videoda yapacağım. Onu da söyleyeyim, bugünlük e, hasar yersen video biter yapacağım. Şimdi şuradan yeni etkinlikleri açalım. Ücretsiz alalım. Ay çenem uyuştu. Horus Boy yüz yirmi dokuz taş ne alırım ben onu. Neyse. Şimdi hangi karakteri alsak? Hasar yersen boku yedik. Bu kadar kısa video olamaz yani. Şimdi yüksek canlı bir karakter almam lazım. Rosa iyi. Ya yüksek canlı az canlı ne ne fark eder zaten hasar yersen video bitecek. Benim akıl gitti. Neyse. Şunu alalım abi. Hay senin internet kasmana sokayım. Hadi bakalım. Şuradan biri çıkmasın. Konuşamadım. Şunu alalım. Ay çenem uçtu lan. Neden uçtu? Çok mu konuşuyorum? Şuradan kaçalım abi. Bu beni öldürür. Şurada biri var mı? Yok. Ananı satayım satayım satayım. <laughs> Allah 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 Allah, yıldız gücü varmış. Dur. Yıldız gücü varmış. Ah! Hasar yedim arkadaşlar. Görüşürüz.